Herkese merhaba. Değerli dostlar, değerli müzikseverler. Pandemi süreci tüm dünyayı olumsuz yönde etkilediği gibi tabii ki yurdumuzu da çok olumsuz yönde etkiledi. Bu süre zarfında birçok müzisyen arkadaşımız tabii ki boş durmadılar. Evlerinde, home stüdyolarında güzel şeyler ürettiler. Sosyal medya üzerinden bunları dinledik, izledik. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bu süre zarfında tabii ki bizler de boş durmadık. Sözleri bana ait olan Eşek Şakası adlı şiirimizi hayata geçirdik. Müziğini de çok değerli hocam Kemal Özyurt yaptı. Her zaman olduğu gibi görüntülerimizi de Metin Akyüz kardeşimiz montajladı. Teşekkür ediyoruz herkese. İyi seyirler diliyorum. Müzikle kalın, hoşça kalın.
Zamanında okuyup adam olmadık. Kabahat bizde. Torpille geçtik liseyi, o da dayımın sayesinde. Ne yapalım, yıldızımız hiç barışmadı matematikle. Herkes sınava girerken biz manitayla sarmaş dolaş sahilde. Zaten fizikçi takmıştı kafayı. Kimya desen hiç girmedi beynime. Ha, o kadar da tembel değiliz. İstiklal Marşı, Gençliğe Hitabe, Kurtuluş Savaşı, Çanakkale, hele ki Atatürk hala ezberimde. O zamanlar bıçkın bir delikanlıyım. Asi şiirler yazıyorum hayata. Cepte baba parası, top koşturuyorum amatör ligde. Hayat bana güzel, gerisi hikaye. Hey gidi gençlik hey, kan kusturuyorum mahalleye. Bıyıklar terlemiş, sakallar yeni çıkmış, kıyamıyorum kesmeye. Eş dost bir gün sormuşlar anneme, ne iş yapar senin şu zerzele? Anam demiş, boş gezenin boş kalfası. Kazanamadı üniversiteyi, çok kızıyor babası. Elinden bir iş gelse de kazansa ekmek parası. Yaşı da geliyor, Allah'ım hayırlısı. Bizim cephede öyle güzel geçiyor ki günler, sanki televizyonda Türk sineması. Ben Tarık Akan, Hulusi Kentmen de zengin babası. Hiç unutmam, bir sabah peder kabus gibi çöktü üstüme. Daha bitmeden sabah ezanı, bu neyin içtiması? Açtı ağzını, yumdu gözünü, bastı fırçayı. Yeter ulan yeter, ne zaman adam olacaksın hıyar ağası? Tuttu kolumdan, sanayide açtım gözümü. Ustaya dedi, eti senin, kemiği benim. Gördün mü, al sana Türk sineması.
İşte öyle. Kir pas içinde yedik o güzelim yılları. İte kaka olduk sanayide bir kaporta ustası. Hey gidi günler hey, nerede o bıçkın delikanlı? Nerede kızların peşinden koştuğu semtin en yakışıklısı? Kolay değil, kimsenin bükemediği bileği büküyor bu ekmek kavgası. Pederi erken kaybedince bize kaldı evin bütün masrafı. Ufaklığı borç harç okuttuk, o yırttı paçayı. Bacım da erken evlendi, dinlemedi bizi. Akşama kadar kahvede kumar oynar, enişte olacak o lanet kocası. Askerden 2 yıl sonra da anam bir kız buldu. Dedik hadi hayırlısı. Görücü usulü. Önce imam nikahı, ardından düğün havası. 3-5 ay cicim ayları. Tabii daha sonra çıktı işin acı faturası. Hatun da gevşedi çene yayları. Dır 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 vır vır vır. Aynı kapçık ağızlı anası. İki velet olmasa çekilir mi lan bu evlilik sancısı? 3-5 kuruş kazanan esnaf adamız. Zaten ona zam buna zam. Bozukken ayarımız, üstüne bir de kızın çeyiz parası. Oğlanın okul masrafı. Yetmezmiş gibi her hafta hatunun kuaförü, manikürü, pedikürü. Bunlar da işin cabası. Ne zaman kahveye gitsem akşam hırgür. Neymiş efendim? Güzel yıkamıyormuş çamaşır makinası. Ütünün buharı bozulmuş, eskimiş buzdolabı. Kaç yıllık mobilya, gevşemiş yayları. Ulan bitmiyor bu evin derdi tasası. Her akşam işkence, yedi bitirdi beni bu hatunun tantanası. Daha 50'ye gelmeden olduk mu tansiyon hastası? Ha ulan of. Okuyup adam olmayınca sanki bir başka yazılıyor alın yazısı. Ulan felek, bir kere delikanlı ol be. Hep zengine çevirme şu rotanı. Senin yaptığını gavur yapmaz. Bu resmen eşek şakası, eşek şakası.